Rüyada suya düşmek, insanların en sık karşılaştığı rüyalardan biridir ve genellikle olumlu anlamlar taşır. Rüya yorumcularına göre bu rüya, rüya sahibinin bazı sıkıntılı durumlardan kendi çabasıyla kurtulacağına, kısa zamanda müjdeli ve sevindirici haberler alacağına işarettir. Rüyada suya düşmek genel anlamı, rüya sahibinin bazı sorunlardan kendi çabasıyla çıkacağına ve huzurlu bir yaşam süreceğine delalet eder. Aynı zamanda maddi ve manevi anlamda bereketli bir döneme işarettir. Rüyada suya düşüp ıslanmak, suya düşüp ıslanmak, rüya sahibinin iş hayatında önemli bir başarı elde edeceğine, yüksek kazanç ve iyi bir mevkiye kavuşacağına işarettir. Ayrıca bu durum, kişinin eskiye göre daha bereketli bir hayat sürmeye başlamasına da işaret eder. Derin suya düşmek. Büyük ve derin bir suya düşmek, hayırlı bir işe başlamak ve önemli bir mevkiye ulaşmak olarak yorumlanır. Bu rüya, rüya sahibinin çevresinde itibar kazanacağına ve hanesindeki huzursuzlukların kısa sürede sona ereceğine delalet eder. Suda çırpınmak, suda çırpındığını görmek olumsuz yorumlanır. Rüya sahibi büyük bir günah işlemiş olabilir veya borç, düşmanlık gibi sıkıntılar yaşayabilir. Sığ suya düşmek. Çok derin olmayan suya düşmek, küçük ve kısa süreli sıkıntılardan kurtulmaya işarettir. Rüya sahibinin kendi çabasıyla sorunlarını çözmesi ve eski rahatlığına kavuşması anlamına gelir. Temiz suya düşmek. Temiz suya düşmek, helal kazanç elde etmeye ve bereketli bir döneme işarettir. Yeni bir işe başlamak veya haneye yerleşmek gibi hayırlı gelişmelere delalet eder. Başkasının suya düştüğünü görmek. Rüyada tanıdığı birinin suya düştüğünü görmek, o kişiden maddi ve manevi destek alacağına ve sıkıntılarını geride bırakacağına işarettir. Kendi çocuğunun suya düştüğünü görmek. Çocuğun suya düşmesi, rüya sahibinin iş hayatında önemli başarılar elde edeceğine ve uzun süredir hayal ettiği bir durumun gerçeğe dönüşeceğine işarettir. Arabayla suya düşmek. Arabayla suya düşmek, rüya sahibinin hayallerine kısa sürede ulaşacağına işarettir. Ancak bazı anlaşmazlıklar ve açılan davalar nedeniyle zorluklar yaşayabilir. Özetle, rüyada suya düşmek, genel olarak rüya sahibinin sıkıntılı durumlardan kendi çabasıyla kurtulmasına bereketli ve huzurlu bir yaşam sürmesine ve hayırlı haberler almasına işarettir. Rüyanın ayrıntıları suyun derinliği, temizliği, suya düşen kişi yorumun olumlu veya olumsuz yönünü belirler.